İki usta gazeteci karşımda.
Estağfurullah.
Şöyle bir manşet atın bakalım dün geceye dair. Manşetiniz ne olur Evren Göz?
İşte bu Cimbom'un ayak sesleri.
Güzel.
Biz gazeteye,
Eski tezahürata da atıfta bulunarak.
Güzel, güzel.
ben dün gazetede başlığı atarken Devler Ligi Aslanı dedik.
Çok doğru.
Özledik tabii Tuna. Yani bu şeyi özledik, bu havayı. Çünkü Galatasaray son yıllarda Şampiyonlar Ligi'nde istikrarlı değildi. Yani baktığımız zaman gerçekçi olalım, katılıyordu. Ama orada iz bırakma konusunda benim hatırladığım en son Mancini dönemi.
Evet.
2013-14 sezonu. Hani gruptan çıkıp işte çeyrek final kapısında falan dolaştı. Şimdi bayağı zaman geçti. Sonrası hep hayal kırıklığı. Fatih Terim dönemi, Hamza Hoca dönemi, daha sonraki dönemler hep Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray maalesef hayal kırıklığı yaşıyordu. Ama bu kez Okan Hoca ile beraber başlayan o süreçte ilk sezonda kazanımlarını bence biraz daha artık tecrübeyle beraber daha doğru oynamaya, daha doğru oyuncu seçimleri, oyun modelleri. Çünkü ilk sezonki Galatasaray'ı düşünün Şampiyonlar Ligi'ndeki. İlk yıl Avrupa'sı yoktu. Haftada bir maç oynadı. Şampiyon oldu. İkinci sezon United, Kopenhag ve Münihli grupta Galatasaray çok eforlu ama defoları olan ve hep cezalandırılan maçlar oynadı. Benim bu seneki en çok merak ettiğim konu, kura çekiminden beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Büyük maçlarda evet Galatasaray'ın çok iyi bir oyunu var ama kağıt üzerinde kendisinden daha güçsüz takımlara karşı hep bir takılma yaşıyordu. Ya konsantrasyon, ya maçta öne geçiyordu ama yakalanıyordu. Ya da maçın bir tarafını doğru oynayıp örneğin hücumu ama savunmayı yapamayıp bir türlü puan kaybı yaşıyordu ve Avrupa Ligi'ne geçtiğinde de konsantrasyonu kaybolup göz göre göre bağıra bağıra eleniyordu. Şimdi bunu taraftar kabul edemedi yıllardır, 2-3 sezondur ve bunun üzerine evet Süper Lig Galatasaray için çok önemli bir amaç ama Avrupa'da başkalaşan, başka yerden bakan, başka türlü oynayan bir Galatasaray hayal etti. Önce taraftar itti kulübü. Biz de Avrupa'da başarı istiyoruz ve ciddi bir yatırım yapıldı. Ama bu yatırım yanlış oyunla birleşseydi yine bu iki maçı anlatamazdık. Okan Hoca doğru oynatmaya başladı bence. Lemina faktörü, defansif ezberler, Singo'nun katılımı, Osimhen'in devam etmesi, atletizmi ön planda tutmak Galatasaray için bence çok doğruydu ve o yüzden başarıya doğru iki maçtır gidiyor Galatasaray.
Şu anda taraftarlar kendi aralarında konuşuyorlardır herhalde Evren. Acaba ilk 8 yapabilir miyiz? Ya da direkt olarak playoff turundan bir üst tura çıkmayı. Bunlar konuşuluyordur şu anda diye tahmin ediyorum.
Ya tabii şöyle, şimdi fikstür konusunda Galatasaray'ın ilk iki maçı ve son iki maçı.
Şu anda fikstürde ekranlarda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde.
Çok teşekkür ediyorum rejiye. İlk iki maç ve son iki maç zorluk seviyesi olarak daha yüksek.
Evet.
Aradaki dört maç Galatasaray'ın hedef alanı ve o kadar güzel denk geldi ki form düzeyi açısından takımın ritmi bulması, yeni gelenlerin alışması bakımından da o aradaki dört maç hedef.
4 maç 12 puan Galatasaray için çok ideal ve bence ilk hedef bu olmalıydı. Üçünü tamamladı. Liverpool'u katmıyorum. Liverpool'u saymıyorum. Onu ekstra kazanılmış bir puan olarak, matematiksel olarak ekleyebiliriz. Hani bonus gibi düşünün onu. İdeal hedef burada Bodo'yu yenmekti. Galatasaray yendi. Deplasmanda Ajax maçı. 3 maç 0 puanlı ve dünkü maçta da oyuncusu kırmızı kart gördü. İlk 11 oyuncusu. Ajax'ın durumu iyi değil. Yanlış hatırlamıyorsam 1 gol attı, 11 gol yedi. Ve şey maçına çıkıyor artık. Son hamle.
Çırpınışlar diyelim.
Evet, yani ya kazanacak ve tutunacak ya da kaybedecek ve artık Şampiyonlar Ligi onun için formalite olacak. Matematik gereği çünkü çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla geçen seneki Ajax maçını da hatırlayarak, geçen sene Galatasaray oynadı orada ve benim en üzüldüğüm maçlardan biridir o. Kazansa ilk 8'e atacaktı kendisini Avrupa Ligi'nde, kaybetti ve bir tur daha fazla oynamak durumunda kaldı. Maçın dışında kaldı, maça giremedi. Baş aşağı gitti ve lige odaklandı Galatasaray. Bu sefer öyle değil. Bu sefer Ajax'ı Galatasaray yenerse Union maçı da tıpkı Bodo maçı gibi yine konsantrasyon, yine taraftar baskısı, yine aynı motivasyonla Galatasaray bir galibiyet daha çıkartabilir oradan ve iş geliyor Monaco maçına. Monaco'dan alınacak bir puan mesela Galatasaray için hiç üzücü olmaz. Orada beraberliği oynamayacaktır ama yenilmediği takdirde, bir puan aldığı takdirde son iki maça, Atletico Madrid ve City maçlarını kastediyorum, daha özgüvenli, daha dik ve rakibin de artık korktuğu, Atletico çünkü iyi başladı ama o dönemde ne olacağı belli değil. Çok inişi çıkışlı bir takım ve İstanbul'un, Rams Park'ın artık Avrupa'da da çokça konuşulduğu, işte hocanın kulaklık taktığı, Liverpool'da işte Salah'ın kulaklarını tıkadığı Galatasaray taraftarı da çok formda. Bir kere koreografiyi ayrıca tebrik edelim. Galatasaray çok iyi düşündü ve dünyaya mesajını verdi. Muhteşem bir koreografiydi.
Vardı o koreografiyi ekrana getirebilirsek.
Onun görüntüsünü de evet rica edelim. Bu mesaj zaten dünyaya verilen muhteşem bir mesaj ve buradan hareketle hem duyarlılık hem maç içerisindeki o performans. Çünkü hepimiz yıllarca takip ettik tribünde. Taraftar da gününde olduğu zaman Tuna, oyuncular da ekstra motive oluyor.
Tadından yenmez.
Muhteşem oluyor. Galatasaray bu sezon, emin olun Avrupa maçlarını kastediyorum. Ligde de öyle ama 12 kişi oynuyor. Ve bu çok önemli bir şey. 5 yemişsiniz Frankfurt'tan. Liverpool geliyor buraya. Tarihin en güçlü kadrolarından biri Liverpool'un matematiksel yani piyasa değeri olarak.
Ki öyle.
Ve muhteşem transferlerle gelmişler. Muhteşem oynayıp yeniyorsunuz. Sonra Bodo maçı, eyvah diyorsunuz. Dinamo Kiev'ler akla geliyor, Rigas'lar akla geliyor, Elfsborg'lar akla geliyor.
Eşlik altılık olurdu.
Muhteşem bir maç oynuyorsunuz. Taraftar da olayın içinde. Ve ben manşeti atarken Avrupa Avrupa duy sesimizi, işte bu Cimbom'un ayak sesleri tezahüratından esinlenerek söyledim. O özlenen, o yönetimin 3,5 sezon önce yola çıkarken kurduğu hayallerin biraz geç de olsa bu sezon ben geç olduğunu düşünüyorum. Geçen sezon çünkü Avrupa Ligi'nde Galatasaray en az çeyrek final oynamalıydı bence. O kadro onu hak ediyordu. Neyse bugüne bakalım. Geç de olsa Osimhen'iyle, Singo'suyla, Sanchez'iyle çok doğru bir kadro. İçeridekileri mutlu ederek önce, onların sözleşmesini arttırarak, onların yıllık ücretlerini arttırarak, Barış'ı göndermeyerek ki Barış konusuna da birazdan gireriz. Yunus'uyla, Sanchez'iyle, Torreira'sıyla içeridekileri önce mutlu ederek, yanına da fiyat olarak yüksek görünse de Okan Hoca çok güzel söyledi Osimhen'le ilgili. 75 milyon euro Osimhen için fazla mıdır, düşük müdür? Verdiği katkıyı düşünüyorum. Avrupa'daki muadillerine bakıyorum. İshak falan.
Liverpool'daki İshak görüyorum. 145 milyon euroluk bir futbolcu.
Aynen öyle.
Yukarıda onu konuştuk.
Tabii marka değeri, Premier Lig, hani onlar da katma değeri olarak elbette etkiler ama katkısını düşünüyorum, saha içi katkısını ve dışındaki.
Tartışmam.
Bir kere geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ne girişte Osimhen'in etkisi %70'tir, 80'dir. Bu sezon kupada yaptıkları Şampiyonlar Ligi'nde forma satışı, ekonomik katkısı şu an çıkardı bence Osimhen. Amorti etti kendisi.
Bak dün
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasında sahasında Norveç kulübü Bodo Glimt'i ağırladı. Sarı Kırmızılılar maçtan 3-1 galip ayrılırken puanını 6 yaptı ve 3. haftayı 14. sırada tamamladı. Galatasaray'ın Bodo Glimt galibiyetiyle ilgili spor yazarları neler söylediler? Levent Tüzemen. Liverpool zaferiyle zirve yapan Galatasaray, Bodo galibiyetiyle Şampiyonlar Ligi'ne ısındığını gösterdi. Galatasaraylı oyuncular bu oyun anlayışından, coşkudan, mücadeleden geri adım atmadıkları müddetçe Devler Ligi'nde yoluna devam eder. Galatasaray seyircisi de farklı bir tezahürat misyonu üstlenerek rakiplere Rams Park'ı zindan ederken Galatasaraylı oyuncuları da ateşliyorlar. Osimhen, gecenin yıldızlığına soyundu. İlk golde Lemina'nın topu rakipten çalması ve çabuk oynaması çok önemliydi ama Osimhen'in önüne düşen topu düzeltmeden kaleye vurması akıllıcaydı. Hücumda görev yapan oyuncular bu vuruşu örnek almalı. Bodo takımı, fizik gücü üst düzeyde olan, çok koşan, oyundan düşmeyen, birbirlerine ezbere pas yapan ve baş ağrıtan bir takım. Galatasaray, Osimhen'in ikinci golüne kadar oyunu çok akıllı yönetti. Gereksiz yere hücuma çıkmadılar, aktif dinlenmeyi gerektiğinde yaptılar ve en önemlisi çok şut atmasıyla bilinen Bodolu oyunculara geniş alan bırakmadıkları gibi şut izni de vermediler. Galatasaray'ın Osimhen'le kazandığı ikinci gol öncesi yapılan ön alan baskısı çok mükemmeldi. Osimhen, Barış ve Yunus'un yaptığı baskı Bodo savunmasının dengesini bozduğu gibi hata yapmasına da neden oldu. Nijeryalı yıldızın pozisyona sırtını dönmeyip takipte kalması hata sonucu yakaladığı topu gol yapmasını sağladı.
İkinci yarı Galatasaray akıllı oyununu devam ettirdi, Yunus'la skoru üçledi. Eğer Osimhen son vuruşlarda daha dikkatli olsaydı Galatasaray, Bodo'ya ağır bir yenilgi tattırırdı. Lemina Torreira ikilisi hatasız oynadı. Erman Toroğlu, abartmadan söylüyorum dün gece öyle bir maç oynandı ki, 8-3'te bitebilirdi 3-3'te. Icardi isim olarak çok büyük bir oyuncu ama sahada yürüyecek hali yok. Dün iyi bir Icardi olsaydı, Osimhen'in kaçırdığı golleri leblebi gibi atardı. Ama Osimhen enerjisiyle, çabukluğuyla ve takım oyunuyla dün gece rakibi çok bunalttı. Stoperleri çıkarmadı ve Galatasaray'ın attığı gollerde bunun büyük rolü vardı. İlk 30 dakikada sarı kırmızılılar rakibin kafasını güreşteki gibi yerden kaldırtmadılar, golleri de öyle buldular. İkinci yarıda Galatasaray'da yorgunluk başladı, Ercan Taner. Osimhen böyle maçlar için alınmış bir gol makinesi olduğunu yine gösterdi. Attığı ikinci gol daha önce de gelebilirdi. Önemli olan bu tempoyu maç içinde fazla düşürmemek. Hep aynı ritmi göstermek mümkün değil doğal olarak. Ama rakibe sürekli korku duygusunu atak oynayarak yaşatabilirsiniz. Böyle yaptı Galatasaray. Murat Özbostan. Galatasaray'ın neden Osimhen'i transfer ettiğini şimdi daha iyi anladınız mı? 75 milyon euroluk maliyet çok tartışılsa da, bu adamın bunu fazlasıyla hak ettiği ortaya çıktı. 2 gol attı. Önde baskı yaptı, istasyon oldu, her topa kafa soktu. Adamları kovaladı. Önde yaktığı ateş ile Galatasaray'a otoban açtı. Hep oyunun içindeydi. Oyunda kaldığı 73. dakikaya kadar Galatasaray Osimhen ile çok top kazandı, pozisyona girdi. Attıkları 2 değil 3-4 bile olabilirdi. Adam tam bir canavar. Kafa, ayak her yeriyle atıyor. Zeki Uzundurkan. Liverpool'u Rams Park'ta ezip geçerek Avrupa'nın yeni prensi olan Galatasaray'ın yeni kurbanı Bodo Glimt oldu. Maça tahrip gücü yüksek bir futbolla başlayan Galatasaray, Bodo'yu daha 3. dakikada Osimhen ile avladı. Bu golde, Lemina'nın ince pası ve Osimhen'in şık dokunuşu jeneriklere geçebilecek güzellikteydi. Erken gelen gol, Rams Park tribünlerinden yükselen olağanüstü ses desibelini ve coşkusunu Mars'a kadar ulaştı. Tribünlerdeki 55 bin aslanın gol anındaki heyecanı ve sevinci görülmeye değerdi. Bodo, geride kalan iki maçın istatistiklerine bakıldığında turnuvanın en çok koşan takımlarından biriydi. Hatta 2-2 berabere kaldığı Tottenham maçında tam 128 kilometre koşarak bu alanda bir rekora imza atmışlardı. Topla oynamayı çok seven, kanatları iyi kullanan ve rakip kaleye çok şut atan bir takımı ağırladık dün. Galatasaray, Osimhen ile golü bulduktan sonra ilk 15 dakikada rakibin topla oynamasına ve oyun kurmasına izin vermedi. İlk yarının son bölümünde Bodo'nun Hauge ile kaçırdığı net bir pozisyon ve direkten dönen bir topları vardı. Ama Galatasaray, Osimhen ile rakip kaleyi sürekli dövdü. Ve aradığımız ikinci golü yine Osimhen ile bulduk. Bu golde Yunus'un takipçiliği ve presi rakibi hataya zorladı. Bu hatayı affetmeyen de Osimhen oldu. Maçtan önce yaptığımız Bodo analizinde savunmada çok hata yaptıklarının altını çizmiştik, öyle de oldu.
Ön alan presimizde bocalayıp acemice hatalar yaptılar. Biz de bu hataları affetmedik. Hem hücumda hem ve oyunun savunma yönünde etkili bir maç çıkaran Sane, duran toplarımızı kullandı. Sane, oyunun bazı bölümlerinde topla dans etti, çabukluğunu ve kıvraklığını kullandı. Bodo'ya adeta ecel terleri döktürdü. Aman Allah'ım! 53'te akıl almaz bir gol kaçırdık. Osimhen kaptığı topla ceza sahasına girdi. Şut da atabilirdi. Müsait durumdaki Yunus'a topu aktırdı. Yunus da vurmak yerine Sane'ye pas verdi. Sane'nin şutu Hayk'in'den döndü. Muazzam bir pozisyondan gol çıkaramadık. Dün Galatasaray o kadar doğru işler yaptı ki. Savunması kötü olan Bodo'ya ikinci yarıda da ön alan baskısı yaptık. Bu baskılardan sonuç ürettik. Yine bu preslerden birinde Osimhen topu kaptı. Topu Yunus'a kazandırdı. Yunus karşı karşıya pozisyonda önce Haykin'e takıldı ama dönen topu ağlarla kucaklaştırmayı bildi. Farkı yakaladıktan sonra Okan Buruk'tan hamleler geldi. Lemina ve Barış Alper kenara gelirken, Sara ve Elmalı oyuna dahil oldu. Osimhen Bodo'ya karşı belki de hayatının futbolunu oynadı. 2 gol attı, tonla pozisyona girdi. Bodo defansını paramparça etti. Kaleci Haykin'in Osimhen'in bazuka gibi şutlarını kurtarmaktan eldivenleri parçalandı, parmakları su topladı. Galatasaray tam bir Şampiyonlar Ligi takımı oldu. Slavia Prag ve Tottenham'ın diş geçiremediği Bodo Glimt'i, Rams Park'ın çimlerine gömdük. Durmak yok, yola devam. Sıradaki gelsin.